Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ne yazık ki bu akşam saatlerinde çok üzücü bir e, haber aldık. Özgür basın geleneğinin değerli ismi ve cezaevlerinin sesi olan sevgili Hüseyin Aykol abimiz maalesef bir beyin kanaması geçirdi ve şu anda ameliyata alındı. Kendisine acil şifalar diliyorum. Diren Hüseyin abi diyorum. Dualarımız seninle diyorum. Değerli arkadaşlar, bir ülkenin tüm cezaevlerinde hukuksuzluk ve adaletsizlik olur mu? Gerçekten oluyormuş. Cezaevlerini ziyaret ediyoruz, mahpusları dinliyoruz, e, idarelerle görüşüyoruz. Adalet Bakanı adeta her bir cezaevine ayrı bir hukuksuzluk, ayrı bir keyfiyet yeri haline getirmiş. Her bir cezaevine demiş ki sen şu hukuksuzluğu yerine getir, sen şu keyfiyeti yerine getir demiş ve kendine de bir isim vermiş. Demiş ki ben de Türkiye hukuk devletidir deme bakanıyım. Cezaevlerinin en büyük sorunlarından bir tanesi idare ve gözlem kurulları. Bu kurullar şu anda infaz yakma avcısı olmuş. Kurulların tarihi saçmalıklarından birkaç tane örnek vereyim. Fazla su kullanmak, fazla kitap okumak, az kitap okumak, halay çekmek, arkadaşlarıyla selamlaşmak, ALES sınavına girmek, ALES sınavına girmemek, serzenişte bulunmak, şarkı söylemek, cezaevi, cezaevi imamı ile görüşmemek, üniversite bitirmemek, Kürtçe türkü söylemek, görüşçülerle selamlaşmak, fazla dilekçe vermek, kurum cezaevi personeline kayıtsız kalmak. İşte bunlar mahpusların özgürlüklerinin keyfi olarak engellenmesinin sözüm ona gerekçeleri. Dedim ya başta, hukuksuzlukları paylaştırmış. Bir cezaevine demiş ki sen bu cezaevinde fazla kitap okuyan bir mahpus olursa bu gerekçeyle o kişinin tahliyesini engelle. Başka bir cezaevine demiş ki bu cezaevinde az kitap okuyan bir mahpus olursa sen onun tahliyesini engelle. Yine aynı şekilde başka bir cezaevine demiş ki ALES'e girmeyi suç say. Başka bir tanesine demiş ki ALES'e girmemeyi suç say. Yani hukuksuzluğun, keyfiyetin de ortası yok. Nereden tutsanız her yönüyle elinizde kalıyor. Sevgili arkadaşlar, değerli milletvekilleri, bu ülkede şu anda tam yedi kez tahliyesi engellenen mahpus var. Hemen şu anda yanı başımızda Sincan Kadın Kapalı Cezaevi iki bin yirmi bir yılından bu yana tahliyesi engellenmeyen tek bir siyasi mahpus yok. Artık ben hukuku, adaleti bir kenara bıraktım. Vicdan diyorum. Sadece birazcık vicdan. Ya o koca devasa Adalet Bakanlığı binasında vicdan sahibi tek bir kişi yok mu? Bu olanlara dur diyecek, bu zulme dur diyecek tek bir kişi yok mu? Bu idare gözlem kurulları yanlış yapıyor, bunları kapatalım diyecek tek bir kişi yok mu? Size iki örnek daha vereyim, daha somutlaştırayım. Düzce T tipi kapalı cezaevinde. Bu cezaevinde etkinlik olmadığı halde sen etkinliğe katılmadın deyip Mahpusun tahliyesi engelleniyor. Yine bu cezaevinde, bakın bu cezaevinde mahpusun ailesi uzakta, ekonomik nedenlerden dolayı cezaevine gelemiyor ve diyor ki sen görüşe çıkmadın, bu nedenle senin puanın düşük, senin tahliyeni engelliyorum diyor. Buna aslında nedir biliyor musunuz? Buna hukuk sahtekarlığı denir. Bu hukuk sahtekarlığı şeytanın bile aklına gelmez. Değerli arkadaşlar, biraz sonra iktidar kanadından bir hatip gelecek, burada hukuk diyecek, adalet diyecek, kanun diyecek, bağımsız mahkemeler diyecek ve idare ve gözlem kurullarını savunacak, cezaevlerini savunacak. Şimdi sizin o her yaptıklarını savunduğunuz cezaevlerinden size örnek vereyim. Elimde iki kitap var. Arafta Düet ve Dat. Sevgili Selahattin Demirtaş'ın kitapları. Bu kitaplar bandrollü. Bakanlıktan izinli her yerde satılan kitaplar. Bu kitaplar Arafta Düet ve Dat kitapları kargoyla Suluca bir nolu yüksek güvenlikli cezaevine gönderilmiş. Peki sizin o her şeyi doğru yapıyor dediğiniz, her şeyini savunduğunuz cezaevi idaresi ne yapmış biliyor musunuz? Cezaevi idaresi demiş ki biz bu kitapları, Selahattin Demirtaş'ın bu kitaplarını cezaevine alırsak cezaevinin iç güvenliği, düzen ve disiplini bozulur demiş. Sevgili arkadaşlar, sevgili Selahattin Demirtaş'ın bu kitapları cezaevine girdiğinde ancak orayı aydınlatır. Bozuk olan, bozuk olan sizin, sizin yarattığınız hukuk düzenidir. Ya vallahi iki tane kitapla cezaevinin düzeni, iç güvenliği bozuluyorsa vay o cezaevinin haline, vay o Adalet Bakanlığı'nın haline. Peki,
Buyurun tamamlayın.
anlayacağım başkan. Peki dedim ya, bağımsız mahkemeler diyorsunuz. Sizin o bağımsız dediğiniz mahkemeler ne yapmış? Mahpus infaz hakimliğine itiraza bulunmuş. O bağımsız dediğiniz mahkeme demiş ki karar doğrudur. Ya demiş ki hadi infaz hakimi yanlış yapmış olabilir. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gideyim. Üç tane hakim, üç tane bağımsız dediğiniz hakim oturmuş demiş ki bu karar doğrudur. Alın size hukuk, alın size adalet, alın size bağımsız mahkeme. Hadi bakalım. Her zaman her sözünüzde diyorsunuz ya, uçuyoruz, göçüyoruz. Hadi bakalım. Bunların hepsine cevap verin. Şimdi biraz sonra Harun Mertoğlu cevap verecek bunlara. Sizden ricam şu. Hiç sadece sorduğum sorulara cevap verin. Başka hiçbir şey söylemeyin. Şuna cevap verin. Cezaevlerinde sağlığa erişimi engelleyen, insan onurunu ayaklar, ayaklar altına alan ağız içi arama hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin ya da bir yakınınızın başına gelse ne hissedersiniz? Bir Sizden ricam, aynı zamanda bir hukukçusunuz, lütfen bu sorulara cevap verin. Tekrardan Genel Kurulumuzda yeni yapılarıyla selamlıyorum.